Merhaba arkadaşlar. Bugün sizlerle M B S izleyeceğiz. Benim bu favori, ne desem favori dizim. Çok uzun yıllardır izliyorum ve başlayalım. Bu donmuş adam, bu donmuş adam, bu donmuş adam yani buradaki donmuş adam şey, e, o iyi karakter. Bu kalbini almaya çalışıyor oradaki taşı. Sadece de bunu izlemek için e, YouTube'a giriyorsunuz. Arama kısmına yazıyorsunuz ki non boşluk bin seksen bir yazıyorsunuz. Aratıyorsunuz, çıkıyor. Güzel bence bir bu dizi. Hu hu. O da da. Ne yapıyorsun? <gasps> Şimdi bu iyi kahraman geliyor. Bir daha. İkisi iyi kahraman birlikte kötüyü yenecekler. Nasıl derseniz yani şöyle. Bu ışıldayan adamla yerdeki taşa taş e, altına dönüşmüş adamla ikisi iyi. Öbür taş adam kötü. Yeter ya, bundan sonra ben susuyorum, bir şey demeyeceğim. Sustum. Bu arada bunlar ta o elli katlı minare kadar büyük. İnsandan büyük bunlar.
Hı. Buradaki altın adam iyi. O kötü onu dondurmuş. Ben bu sahneyi çok seviyorum. Şimdi iyi izleyin. Ben bu sahneyi seviyorum deyince başlayın. Evet. Bura değil. Tam da bura sevdiğim yer. Işıldıyor. Başlıyorken bu sahneyi seviyorum. Hı? Çiu. Watata, watata. Bu arada filmimiz yedi dakika bir şey. Zaten şu an dört dakika içindeyim. Arkadaşlar herkes kanala abone olup bildirimleri açarsa bunlardan daha da çok çekebilir. Bunun yapıcısı benim. Benim bir bu dilde konuşan bir arkadaşım var. Onunla beraber bu filmi yaptık. O da Türkçe konuşmayı biliyor. Like atarsanız daha da iyilerini getirebilirim. Hatta getiririm de. yedi dakika olsun, kanalı kapatacağım. Yani kanal kapatır derken videoyu bitireceğim. Hmm. Son iki dakikamız kaldı. Son bir dakika kaldı arkadaşlar. Bitmesine.
Son yirmi saniye. Bakar mısınız arkadaşlar? Bu kocaman insanlar küçücük. Bunlar bir minare kadar. elli katlı bir iş yeri kadar büyükler, oradaki robot gibi şeyler. M B S'e dönüşen takım da var. Göstereceğim ben onu size. Bundan sonra bir şey daha çektim ve bir dakikamız olmuş. Kapatıyorum. Bekle. Son az dakikamız kalmış. Videonun bitmesine kırk dakika kalmış. Ay kırk dakika diyorum, kırk saniye. yirmi saniye kaldı. Hadi bay bay. Ve gitti videomuz. Aa, son. Son dokuz saniye. sekiz, yedi, altı, beş, dört, üç, iki, bir, bitti.